Evet dostlar, bugün yine bir videomuzda sizlerle beraberiz. Bütçene göre yer kanalıma hoş geldiniz. Farklı yerlerdeki ilanları sizlerle beraber yine inceleyeceğiz. bir milyon yüz binden başlayacağız. Yukarıya doğru gideceğiz sizlerle beraber. İlk ilanımız hemen bakalım Aydın Germecik'te. Acil satılık, fiyatı düştü. Müstakil bahçeli ev denmiş değerli dostlar. Ee, bakıyoruz yüz yirmi metrekare alanlı bir yer. yüz elli dört metrekare açık alanı var demiş. Şu açıklamayı bir okuyalım. Toplamda iki yüz yetmiş dört metrekare içerisinde üç artı bir yüz metrekare ev var. Konum itibariyle ilçe merkezinde, çarşıya okullara yürüme mesafesinde, Aydın İzmir yoluna dokuz yüz metre, otobana üç kilometre. İşte tek tek burada bilgiler yazılmış. Linklerini zaten aşağıya bırakıyorum. Oradan incelersiniz. Şimdi evin dışarıdan görünümü bu şekilde. Sokak yolu böyle. İçeriye doğru girerseniz evin avlusu bu şekilde. Efendim bahçe kısmı gördüğünüz gibi. Ee, bir tabii ki bura alan kişi derleyip toplayacak buraları. Bir güzel temizleyecek. Ee, bahçe alanından görüntü. Burası evin iç kısmı. Evin iç kısmı, odaları. Şimdi odaları, tavanı falan iyi. Tabanı da iyi. Yani duvarlara e, bir ince sıva isterseniz atabilirsiniz. Onunla beraber o ev badana yapıldıktan sonra oturulabilir bir durumda. Burası lavabosu. Burası bir başka odası. Gördüğünüz gibi buranın tavanı farklı diğerlerinden. Evet. Burası diğer bir oda. Evet. Ee, şey de bu şekilde. Yani evin önündeki yolda bu şekilde değerli dostlar. bir milyon yüz bin lira. Aydın Germecik'te. Niye burayı aldık? Burayı alma nedenlerimizden biri Germecik biliyorsunuz merkezde ve e, sahile bir nebze olsun biraz daha yakın burası. O yüzden konumundan dolayı ben burayı seçtim. Hemen gelirsek buradan bakın e, gittiğimiz zaman Kuşadası tarafına ne kadar e, mesafedesiniz? Yaklaşık yarım saatte değerli dostlar buradan Kuşadası'na doğru gidiyorsunuz yani. Bakın. Yer burada, Kuşadası bu tarafta. Yani Kuşadası'ndan burası yaklaşık bir yarım saat mesafede değerli dostlar. Yani günübirlik gidip gelebileceğiniz bir yerde Germecik'te. O yüzden aldım. Germecik'in biraz daha dış mahallesinde. Germecik büyük bir ilçe biliyorsunuz zaten. Devlet hastanesi, ilkokul, ortaokul, lisesi olan bir yer burası. Evet. Yani konumu iyi. O yüzden aldım ben burayı. Toplamda da iki yüz yetmiş dört metrekare alanlı bir yer. Bakın toplamda iki yüz yedi, evin alanında yüz metrekare.
civarında buranın evinin alanı değerli dostlar. Yani buraya e, ufak bir tadilat yapılabilirse bahçesiyle beraber evin iç kısmında da ufak bir tadilat. Çünkü bu oturulabilir vaziyette bir ev. E, ufak bir tadilatla beraber e, bence burası gayet makul, iyi bir yer haline gelebilir. Çünkü metrekare alanı da buranın yüksek, bir milyon yüz bin lira fiyat olarak da muhakkak buradan da bir indirim payı olacaktır diye düşünüyorum yani. Evet. Telefon numarası neymiş? beş yüz kırk altı altı yüz seksen dokuz altmış iki yetmiş üç irtibat telefonu. Efendim ilan numarası yüz yirmi bir yedi yüz yetmiş altı yetmiş altı yirmi iki ilan numarası buranın değerli dostlar. Konumunu da ne yaptık, göstermiş olduk. E, buradaki yirmi bir bin lira metrekare fiyatıymış. Yerlerin genel itibariyle bu şekildeymiş değerli dostlar. Aydın Efeler'de bir yer burası. yüz on iki metrekare alanlı bir yer. Efendim e, altmış metrekare bir ev alanı var. E, sıfır çelik ev altmış beş metrekare. Arsa yüz on iki metrekare. Arazinin etrafında bin dört yüz metrekare kullanım hakkına alan kişiye aittir demiş. Arazi var. Kullanım alan, kullanım hakkı alan kişiye aittir denmiş. Manzarası Aydın'ı görmektedir diyor. Ee, sağlık merkezi, ilkokul, cami varmış. Aydın merkeze dokuz kilometre, gayet yakın bir yer. Pazarlığımız da var demiş. Kelif bir bu fiyata yok demiş. Şimdi yer burası sıfır yapılmış bir yer anladığım kadarıyla. Evet, sıfır yapılmış bir yer. Yer burası, Aydın'da burası. Ee, odaları gördüğünüz üzere. Evet, bakın otur salon kısmı, e, penceresi, yani bu e, kapısı falan tam istediğimiz gibi. Cam büyük, e, büyük camı var. Pimapeni büyük. Evet. Evet, bu şekilde. Zaten e, ne istiyoruz? Pencerelerin bu şekilde büyük olmasını istiyoruz. Eğer yeşillik bir alanda bir yer alıyorsak e, amacımız doğayı görmek, tabiatı görmek. Ondan dolayı pencereler olabildiğince fazla ve büyük olmalı ki onu hissedebilmelisiniz. Yani yerde burası. Gerçek alan şu içerisi ama bir de bu bin dört yüz metrekare kullanım alanı size aitmiş diyor. Acaba hangi şekilde size ait? Tabi burada gösterilen telefon numarasını arayarak bunu öğrenebilirsiniz. Yer de burası zaten gördüğünüz gibi dostlar. Evet, sıfır yapılmış bir yer yani içerisine.
Buranın konumunu merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. bir milyon üç yüz yirmi bin liraymış burası. bir milyon üç yüz yirmi bin lira burası. Konumuna hemen bir bakalım. Bakın konumu burası ve Aydın'a gerçekten çok yakın bir yer. Gördüğünüz gibi şurası Aydın'a yakın bir yer. dokuz on dakikalık bir mesafesi var Aydın merkeze buranın değerli dostlar. Yer lokasyonu da burası. Yani dokuz on dakikada işte ortaokul, lise, devlet hastanesine ulaşabiliyorsunuz. Zaten büyük şehirde oturanlar için bu çok büyük bir mesele değil. Ee, onu biliyorsunuz. Yani buradaki büyük şehirde bile bir yerden bir yere giderken muhakkak bir, bir saatiniz gidiyor. Hele trafiğe geldiyseniz aman Allah'ım diyorsunuz. Neredeyse ilden ile seyahat etseniz daha iyi. Burada İstanbul kastım tabii ki. Değerli dostlar, ona göre gayet makul bir uzaklık duruyor. bir milyon üç yüz yirmi bin lira. Ya ben bu yerleri yayınlıyorum sizlere değerli dostlar. Ya bazen şunu diyorsunuz ya niye övüyorsunuz sana? Zaten az çok beğendiğim yerleri yayınlıyorum. O yüzden biraz övüyorum bu yerleri. Yani beğenmesem bunları buraya getirmem yani. Çok doğal bazı yerlerini övmem etmem. E, kaldı ki zaten e, komisyon falan da almıyorum. Bu yayınladığım yerlerden şu an itibariyle bir komisyon almıyorum. Alan arkadaşlarımız olursa onlara da saygı duyuyorum. Çünkü bir emek var burada da. Ha, sizlerden istediğim sadece abone olmanız. Katkı sağlamak isterseniz orada katıl butonu var. Katıl butonuyla e, katkı sağlayabilirsiniz isterseniz. Yani katıl butonuyla katkı sağlayabilirsiniz. O kadar yani, başka bir beklentimiz sizlerden yok. Ee, bir milyon üç yüz yirmi bin lira dedik. Evin konumuna baktık. Efendim e, altmış beş metrekare ve burada da bin dört yüz metrekarelik bir kullanım alanınız var arazide. Evet, durum bu. Telefon numarası beş yüz elli üç beş yüz yetmiş bir yetmiş dokuz sıfır bir. İlan numarası yüz yirmi iki yüz otuz beş doksan beş yirmi beş ilan numarası. Aydın Kuşadası'nda bir yer burası değerli dostlar. bir milyon altı yüz elli bin lira. yüz metrekare alanlı bir yer. yirmi beş metrekare açık alanı varmış buranın. Evet, Kuşadası'nın e, merkezinde sayılır. Bahçeli, manzaralı, deniz manzaralı bir yer demiş burası için. Efendim burası teras kısmı anladığım kadarıyla. Bura giriş kısmı, evin iç kısmı burası. Mutfak. Efendim bir başka odası. Yani burası da balkon ya da teras gibi diyeceğimiz bir alan burası.
Diğer bu en alt kat anladığım kadarıyla en alt kat burası bodrum katı yani. Yani burası tadilatı ihtiyacı olan bir yer gibi gözüküyor. Ama bu niye aldım? Kuşadası'nın Davutlar'da mıydı bu? Merkezinde olan bir yer olduğu için birazdan konumuna bakacağız şimdi. O yüzden aldım. Bakın Kuşadası'nın merkezinde olan bir yer. O yüzden aldım burayı. Yani <clears throat> e, tadilatla oturulabilir bir yer gibi geliyor bana burası değerli dostlar. bir milyon altı yüz elli bin lira. Bence ciddi, ciddi bir pazarlık yapılabilir burada. Bakın denizi direkt görüyor. Şuradan balkondan direkt denizi gören bir yer. Burası e, belki konuşulabilir. Ha, buranın tabii bu mahallenin sosyo-kültürel e, durumunu bilmiyorum. Yani kültürel olarak nasıl bir mahallede, nedir, ne değildir, sıkıntıları var mı, problemleri var mı onu bilmiyorum. Ama onu tabii ki buradaki ilan sahibinden arayıp öğreneceksiniz bunun durumunu. Dediğimiz gibi e, yüz metrekare ama yirmi beş metrekare bahçe demiş ama bahçeyi burada tam göremedik, göstermemişler bahçeyi. E, ama bir de ufak tahminim şurada yirmi beş metrekare bir bahçesi var. Bu değerli. Bunu da bir sorarsınız diye düşünüyorum. bir milyon altı yüz elli bin lira bu yer değerli dostlar. E, telefon numarası beş yüz yedi sekiz yüz yetmiş dokuz yetmiş dokuz altmış. İlan numarası da yüz yirmi bir üç yüz yirmi yedi elli iki yirmi altı ilan numarası. Aydın İncirliova'da bir yer, yüz on metrekare alanlı bir yer, on metrekare bahçesi varmış buranın. Niye İncirliova'ya aldım? Çünkü İncirliova'nın konumuna baktığınız zaman evet, yani Germeci'nin gerisinde de kalsa e, burası e, Kuşadası'na yaklaşık bir herhalde bir kırk dakika vardır diye düşünüyorum. Bir bakalım şuradan. Çekelim şöyle aşağıya doğru. Efendim geldik. Yani evet, şu taraftan gelirsen kırk beş dakika falan Kuşadası'na olan uzaklığı var buranın. E zaten İncirliova Aydın'a çok yakın gördüğünüz gibi, yani Aydın'a neredeyse iç içe diyebileceğimiz bir yer. O yüzden de bir avantajı var. Yani Aydın'la neredeyse birleşmiş bir yer görüyorsunuz. Onun da bir avantajı var. Ee, bu yüzden bu ilanı almış olduk. Efendim yer bu. Burası bir sağ mahallesi bu şekilde. Evet. Evin iç kısmı e, düzenli, tertipli duruyor. Holü burası. Efendim ufak da olsa bir e, nefes alacak yer var gibi. Şöyle bir. E, burası üst kat anladığım kadarıyla. Dubleks olan bir yer. Üst kat. Ve oturma alanı. Efendim burası bir başka odası. Yer burası. Yani burası kod farkı var. Anladığım kadarıyla dışarıdan görünüyor ama bir alt kat daha var buranın, yani merdivenle.
Ya da e, yer şu yeşil yer zaten anladığım kadarıyla. Evet. Yani iki katlı olan bir yer. Burada bir okuyalım ne demiş. Evet, iki katlı. Hemen iki katlı müstakil kilerli bir yer. iki, dört artı bir. Doğal gaz çalışması kapının önüne önünde. Hem yatırım için hem oturmak için ideal. Tren istasyonu iki yüz elli metre. İzmir Bulvarı'na üç yüz demiş. Ulaşım çok rahat demiş değerli dostlar. Evet. Ulaşım çok rahat demiş. bir milyon altı yüz elli bin liraymış burası da. yüz on metrekare bir milyon altı yüz elli, iki katlı bir yer. Alt katı da var buranın. Değerli dostlar, ee, bir ufak teras gibi bir alan da var zannımca. dört artı bir. beş yüz yedi sıfır yetmiş iki sıfır dokuz altmış telefon numarası. beş yüz yedi sıfır yetmiş iki sıfır dokuz altmış telefon numarası. İlan numarası yüz yirmi iki altı yüz kırk yedi yirmi kırk beş ilan numarası değerli dostlar. Balıkesir Burhaniye Pelitköy. Pelitköy güzel, nezih bir yer biliyorsunuzdur. altmış beş metrekare alanlı bir yer. Burası e, Burhaniye Mahallesi'nde, köy merkezinde iki artı bir masrafsız, denize altı kilometre mesafede, ulaşım sorunu olmayan sakin, huzurlu bir yer demiş. Evet, bakın e, mahalleden de belli. E, görüyorsunuz yapılar gayet güzel. E, burası mutfak kısmı. Efendim. Yani burası kaç oda ki? iki artı bir. Sadece bir odamın resmi mi var burada? Anlamadım. Yani buranın resmi var. Bu da diğer oda mı ki? Yoksa bu mutfağın devamı mı? Onu tam anlayamadım. Hmm. Şurada bir şömine var. Gördüğünüz gibi. Evet. Yani diğer odaların resimleri çekilmemiş. Sadece bir yerin resmi çekilmiş ama burada iki artı bir. iki artı birdir zaten. Evet. Ya konumu iyi buranın. Bakın denize altı kilometre. Denize çok yakın yani. O yüzden biz bu ilanı alıyoruz. Bakın. Denize yakın bir mesafede, altı kilometre yaklaşık bir mesafede yani. Buradan hemen bir çekelim. Buradan aldık geldik. Ee, şöyle evet. Şöyle biraz absürt bir şey var ama buraya denize mesela şuradan sekiz dokuz dakikada şurada şuraya iniyorsunuz yani. Tamam mı? Yani şuradan alabilsek şunu. Heh. Buradan geliyor mu? Acaba nasıl geliyor? Onu anlayamadım.
Yani on dakikada denizdesiniz. Yani bakın Pelitköy sahili görüyor musunuz? Buradan bir geçiş yok anladığım kadarıyla. Buraya bir alttan falan belki bir geçiş olabilir. Ama şu sahile bir on dakika, en fazla on dakika mesafede yani. üç tane plaj var burada. Bu önemli değerli dostlar. Buradan gel şöyle. Bak sekiz dakikada da Ören plaja gidiyorsun. sekiz on dakikada da buraya ulaşıyorsun. Burhaniye'ye olan uzaklık on üç dakika. Yani devlet hastanesi, ilkokul, ortaokul, liseye olan uzaklığınız on üç dakika uzakta. Yani lokasyonu güzel bir lokasyon. Burası değerli dostlar iki milyon lira burası. Efendim telefon numarası beş yüz otuz bir beş yüz seksen beş otuz dokuz elli üç. İlan numarası yüz yirmi iki dört yüz on dört elli üç doksan altı ilan numarası. Aydın Nazilli'de bir yer burası. Ee, üç yüz yirmi dokuz metrekare bir yer, iki artı bir. Ee, tek katlı tadilatlı eşyalı ev. Bahçede çeşitli ve verimli meyve ağaçları var. Mandalina, portakal, limon, nar, incir, erik falan falan filan. İki giriş, yaya ve araç, Nazilli manzaralı, ahşap kamelya ve alanı var demiş falan. Evet. E şimdi buraya bakın. Şu şekilde alabilirsiniz. E, yerleri falan görüyorsunuz. Düzenli bir şekilde taş döşenmiş yerlere. Duvarlar da gayet güzel duruyor. Evet. Yani düzenli, tertipli bir yer. Bakın. Böyle dağınık falan değil. Bakımlı bir yer yani. Limon ağacını görüyorsunuz. Şurada bir oturma alanı yapılmış. Evet. Küçük çapta bir çardak. Bu evin içerisi, iç kısmı zaten tadilatlı, bakımlı, yapılı. Göründüğü üzere. Evet, bunlar da odaları. Evet. Güneş enerjisi de var. iki milyon iki yüz bin lira denmiş buraya. iki milyon Aydın Nazilli'de üç yüz yirmi dokuz metrekare alanlı bir yer. Yani nerede? Şurada, e, evet, Pirli Bey'de imiş. Burası Pirli Bey. Hemen şuradan bir nasıl gidilirden bir bakalım. Geldik şöyle. Efendim şu taraftan bir çektik. Nazilli'ye doğru bunu bir alalım. Şöyle bir dakika. Evet. Şunu şöyle çekeceğiz de.
Efendim Pilli Bey baktığımız zaman Nazilli bu tarafta. Nazilli'ye olan uzaklık on yedi dakika. Yani yirmi dakikada yaklaşık Nazilli'desiniz. İlkokul, ortaokul, lise, hastane falan filan uzaklığınız on dokuz yirmi dakika uzaklıkta değerli dostlar. Yani bakımlı, güzel, içi dışı yapılmış, bahçesi aynı şekilde e, oturulabilir güzel bir durumda olan bir yer gibi gözüküyor burası. Meyve ağaçları da var. İlan numarası yüz on beş altı yüz altmış sekiz kırk beş otuz altı. yüz on beş altı yüz altmış sekiz kırk beş otuz altı ilan numarası. Aydın Kuşadası'nda bir yer, Davutlar mevkiinde kırk beş metrekare alanlı bir yer değerli dostlar. Ee, burada bunu almamın nedeni e, sahile çok yakın olması. bir artı bir, e, sahile altı yüz elli metre, zincir marketlere yakın, site içerisinde yüzme havuzu da var, bahçeli falan. Eşyalar mülk sahibine aittir. Satıldığı takdirde boşaltılacaktır. Site içerisinde, eski bir site içerisinde iki milyon yedi yüz elli bin lira denmiş. Yer burası, evet. Şurası ama burası kapatılabilir bence. Şu yan taraf gibi. Burayı ayrı bir oda gibi değerlendirilebilir. Ee, evler karşılıklı. Önlerinde kendilerine ait küçük yerler var. Evet, burası girişi olabilir. Burası oturma alanı. Site içerisinde yüzme havuzu burası. Evet. Evin iç kısmı, e, lavabosu, üst kattaki yatak odaları, burada çocuk yatma odası. Burası da giriş kat. O giriş bir artı birin biri aslında. Buraya eşyalar konduğu için yer gözükmüyor anladığım kadarıyla tam. Evet, yer burası değerli dostlar. iki milyon yedi yüz elli bin liraymış burası. kırk beş metrekare alanlı bir yer demiş. Buralarda zaten bahçeli, güneş enerjili, açık otoparklı, site içerisinde olimpik havuzma falan bunları okumuştuk demiş değerli dostlar. Bence ciddi bir pazarlık yapılabilir. iki yüz milyon yedi yüz elli binden çok çok daha aşağılarla indirilebilir diye düşünüyorum. Fakat burada satın alırken şunu düşünüyorsunuz. Sadece evi değil, o öndeki alanda size ait olan arsa payı, havuz, yani buraları da satın almış oluyorsunuz. Buna da dikkat etmek lazım. Telefon numarası beş yüz otuz beş yedi yüz dört yetmiş sıfır altı. İlan numarası yüz yirmi üç dört yüz on yedi yetmiş bir doksan beş değerli dostlar. Bu bizim son ilanımızdı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bir de değerli dostlar Instagram adresim var. Orayı da isterseniz takip edebilirsiniz. Oradan da sorularınız olursa elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışırım. Değerli dostlar, buradaki yorumlar bölümüne yorumlarınızı bekliyorum. Değerli dostlar, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.